Nihat Zeybekçi, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı. Eğer Atatürk yaşıyor olsaydı AK Parti'ye üye olur dedi. Gerçekten olur muydu efendim yaşıyor olsaydı?
Sizce olur muydu?
Hayır, olmazdı.
O zaman cevabı sorunun cevabını biliyorsunuz. Neden olsun?
Ya ben sizlerden öğrenmek için uzatıyorum mikrofonu.
Olur mu canım öyle şey? Ne alakası var? Olur mu öyle bir şey?
Neden olmazdı efendim?
Mantığına ters. Bugüne kadar yapmış olduğu yarat tüm, tüm değerleri sattılar, yıktılar. E, yani hangi açıdan, hangi gereksinimle ortak olsun? Hangi gereksinimle üye olsun? Ha ne var yani? Hangi tarafı yani ön planda da Atatürk'ü yani ikna edecek, Atatürk gidecek oraya üye olacak.
Eyvallah.
Olur mu öyle şey? Olmaz.
Eyvallah. C H P için neler yapardı peki efendim? C H P'yi nasıl değerlendiriyorsunuz?
C H P Allah yardım etsin. Onlar da Allah yardım etsin.
Değil mi?
Evet.
Eyvallah, sağ olun. Siz neler söylemek istersiniz?
Valla laik bir cumhuriyet kuran bir insanın e, şu anda AK Parti'nin bünyesinde yer almasını ben mantık dışı buluyorum. Yani inanmam da. Rüyamda görsem de inanmam yani.
Olmaz öyle şey diyorsun.
Olmaz, böyle bir şey olmaz.
C H P'de de katılıyorum söylediklerine.
Eyvallah, sağ olun.
Çünkü eğer daha etkili bir muhalefet yapabilselerdi bugüne kadar, yıllardır, yirmi yıldır biz bu halde olmazdık diye düşünüyorum.
Kaç yıldır İzmir'i, kaç yıldır İzmir'i C H P'li belediyeler idare ediyor, değil mi?
Evet.
Bu fırsat başka hiçbir yere verilmedi. Eğer C H P bu fırsatı iyi kullansaydı, bugün İzmir Türkiye'nin en önde gelen kenti olurdu. Hiç ağlayıp, hiç ağlayıp sızlanmaya, bahane üretmeye gerek yok.
Ama maalesef.
İşte bu İzmir'in bu durumu da C H P'nin başarısı.
Eyvallah. Aynen öyle.
Evet, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Abicim AK Parti'ye üye olur musun?
Olabilirim.
Nihat Zeybekçi dedi ki Atatürk yaşıyor olsaydı dedi AK Parti'ye üye olur dedi. Olur muydu abi yaşıyor olsaydı?
Olurdu galiba. Tam
Neden olurdu abi? <laughs> Arkadaş da yüzünü kapatıyor. <laughs> Olur muydu abi? Bilmiyorum.
Yani
Evet. <laughs>
Ama hayır tabii ki.
Evet vallahi öyle söyledi.
Hayır tabii ki.
<laughs>
Alkollü söylemiş herhalde. <laughs>
Siz olur muydunuz? AK Parti'ye üye olur muydunuz?
Asla.
Neden?
<laughs> Asla ve kat'a.
Eyvallah, sağ ol. Siz ne diyorsunuz?
Nedeni yok bence.
Hemen hanımefendi diyeyim.
Ben de olmazdım ya.
Neden olmazdınız hanımefendi?
Olmazdım. Çok da şey yani.
Apolitik arkadaşım.
Eyvallah.
Evet, ben
Evet. Atatürk yaşıyor olsaydı AK Parti'ye üye olur muydu?
olmazdı.
Neden olmazdı?
Ya kendi partisini kurardı bence ya.
Zaten hali hazırda C H P var.
E, C H P, kurduğu C H P var.
Evet ama yani onları da şey yapardı bence ya. Tamamen kendi, aynen sıfırdan yapardı diye düşünüyorum ben.
Fesmederdi onu da. Yeniden.
Aynen.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür.
Nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Nasıl gidiyor hayat?
Her şey çok güzel. Teşekkür ederiz.
Eyvallah. Ee, Olur muydu acaba?
Sanmıyorum. Hiç sanmıyorum.
Neden olmazdı peki?
Yani düşüncelerine ters olduğu için, fikirlerine karşı olduğu için sanırım.
Eyvallah. C H P'nin bu halde olduğunu görseydi ne yapardı Cumhuriyet Halk Partisi için?
Eee, bilemiyorum. Yani başta olmadığı için üzülürdü.
Ya değil mi?
Üzülürdü, evet.
Ülkenin bu halinde görünce.
Evet, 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 üzülürdü.
Ya Allah.
<chuckles>
Eyvallah. Siz neler söylemek istersiniz?
Sağ olun, teşekkürler.
Hanımefendi diyeyim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Hayat yolunda.
Hayat her şeye rağmen güzel gidiyor.
Eyvallah baba.
Biraz sıkıntılı ilerlesek de.
Eyvallah.
Doğru söylemiş.
Olur mu abi?
Şu an Atatürk kalksa Tayyip Erdoğan'ın yerine geçer yani o kadar. Bu C H P'yi kovar memleketten.
Diyorsun. Abi e, sen üye olur musun AK Parti'ye?
Ben üye olurum.
Diyorsun.
Olurum abi.
Sonuna kadar.
Ben teröristlerin peşinden mi gideyim abi? Bunu yayınlama.
Eyvallah baba.
Yayınla bak lütfen.
Yayınlayacağım tabii ki. Sen ne diyorsun abi?
Abi biz siyasi şeye bakmıyoruz. Biz memuruz.
Nasıl? Eski memur musun abi?
Yok yeni hala memurum.
<laughs> Baba sen eski memur musun? Eyvallah. Babacığım merhaba, ne haber? Nasılsın, iyi misin?
İyi.
Baba AK Parti'ye üye olur musun?
Olmam.
Neden abi?
Olmam. İstemiyorum.
Hemen.
Hiçbir zaman AK Parti yanlısı olmadı.
Eyvallah. Baba ee, Atatürk yaşıyor olsaydı diye Nihat Zeybekçi dedi ki AK Parti'ye dedi üye olurdu dedi. Sence olur muydu abi?
Atatürk yaşasaydı AK Parti'ye üye olmazdı. C H P'yi de ortadan kal. Hepsini kaldırır, yeniden bir şey kurardı yani.
Eyvallah. Değil mi? Bravo. Abi süper. Sen neden abisi?
Doğru söylüyor. Arkadaşıma katılıyorum.
Katılıyorsun. O kadarcık. <laughs> Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.